E, K K kim oynuyoruz? Yine buldum, çok özel bir şey. Ee, özel bir şey. Bakalım oyun başlamış mı? Başlamış, tamam. Acaba kim canavar? Onu merak ettim. Bu olabilir he. Bunlar olabilir bak. Bunların bir tanesi canavar ama ama yine de şeyliyim he. Şöyle bir şey alacağım. Abi dans edelim mi? Dans edeceğim. Dur dans edelim. Arkadaşlar dans edelim. Dur dans etmedim. Gülüyoruz. Ve şimdi dans ediyoruz. Kop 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 koptum be sen. Yaşasın yaşasın yaşasın. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. İzleyelim şunları bir. Ama ayakları niye kocaman? Allah, ablamızın ablamızın ayakları büyük. Abi hep kızlar var ya. Erkekler yok. Demek ki erkekler e, K K'de ölmüşler. Bir tane kız var arkadaşlar. Böyle donmuş. Bakın. Göstereyim. Bak bu kız böyle donmuş yani. Oynuyor ama basın silah bu. Böyle var, dondurucu silah var. Bu oynuyor. Ama böyle kalmış. Anlamadım. Ne oldu anlamadım. Bu arada arkadaşlar bu ikincisi. Şu paralardan anla, anlamışsınızdır. Bu oturuyor. Bakın iki oynuyorum ikincisi. Ama oturuyor. Şu az önce oturdu. Şuradaki. Bu oturdu öldü. Öyle diyorum herhalde. Aa, abi bu nasıl hareket? Dur bir zıplama. Dur bir. Abi kadın elleri almış. Kadın ayağı almış. Bu, bu aileden de yine bu yeni çıktı böyle şey olan kız ayalar ayalar kız kız eli kız ayak böyle şey çıktı. Onu yapmış. Onu ben yapmıyorum arkadaşlar. Bana yakışmaz ya. Ne? Allah kafanı ya vurdu. Yok bulmamışız. Ama bulabilirdim. Her, bulabilirdim ama her an bulabilirdim ya da bulamayabilirdim. Aa çocuğun kulaklığı da var. Bende de var ama. Kullan, bende de var kulaklık.
Ama yüzde bit bende de kulaklık var arkadaşlar. Ama yüzde bitince onu tatarım, tamam mı? Onu yüzde bitince ben o kulaklığı tatacağım. Öyle söyleyenler var. Ee, abi senin kulaklığın var mı? Diyoruz. Evet var diyorum. Ama neden almıyorsunuz diyorsunuz. Ben e, bu yudu yapı, yapınca e, bitireceğim bu yudu. O zaman size için yapacağım. Artık da tutabiliyoruz. Aa, arkadaşlar adamı sıktım. <laughs> Arkadaşlar ya. Adamı sıktım. Bakın şu adamı sıktım bak. Bu <laughs> adamı sıktım ya. Ya abi nasıl saçma bir şeymiş. Aa, adamın gözlüğü var. Dur bir gözlüğünü alacağım senin kardeş. Gözlüğün nasıl bir şey? Aa, Aa ben istiyorum. Çanta gibiymiş. Aa bu katil. Bu katilmiş. Orada duruyor. Abi gözlüğün ya yakışıyor ya. Aa yakışmış. Bu ne? Aa. Aa. Güzel. Kulaklık. Ben bu kulaklığı istiyorum ama öyle şeyler yaptım olmuyor. Bakın. Baksanıza. Yakışıyor. Ben de ama bir tane daha kulaklık var. Onu alacağım ben. Evet. Merak etmeyin. Ama böyle değil arkadaşlar. Böyle değil. Böyle siyah bir şey. Öyle öyle kula, kula, kulaklık e, kulağımızın yerinde öyle ev var. Orası yer. Orada evler ev var. İki tane yerde aynı. Abi çıkmasın da. Ben bu adamlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Uzak durmamız gerekiyor. Uzak durmazsak ölürüz. Bazıları çünkü ölü. Şimdi böyle bazıları ölü yürüyor ya ondan. İşte böyle gitmeliyiz. Ben şey oldum az önce e, siyah şeyli olmuştum ama yanlışlıkla biri sıktığım için öyle kırmızı yerde çıktı ya, onu sıkmamız gerekiyordu. Sadece size göstermek için yaptım onu. Şu paraları al. Abi çekilin ya. Sizden birisi <laughs> aslında katil buradaymış. Arkadaşlar. Ya ama nasıl bir şey ya? Ya abi.
Arkadaşlar katil kim biliyor musunuz? Erkek biri. Bakın bu bu bu. Abicim sen herhalde ben onu silah sıktım ya, ondan bana buldu ilk olarak. Ama ona niye sıkıyorsun ya? Ben bana ne sıkıyorsun? Oğlum bana uçak atıyor. Atmasana abicim ya. Ne atıyorsun? Atmasana uçak. Adam cidden uçağı atlıyor. Bakın. İşte o, o kadın şeyi yapmış. Abi sana yakışmıyor. Benim gibi yapsaydın ya. İlla kadın mı olacaksın? Sen kadın mısın? Ama arkadaşlar bu e, katil olan kılıç dört dışarılı geldi bir kılıç. Bakın çok efsane ya. Aa vurdular vurdular. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Adama adama cidden vurdular ya. Abi cidden. Cidden vurdular. Vurdular yani. Hiç hiç önemli değil. Önemli değil yani. Adam gitti. O oğlum uçu, uçağına kılıcına bak. Yani uçağa bak. Arkadaşlar ben de geldim. Bakın kızlı. Ama da hep kızlar var. Bir tek ben erkek varım. Ama durun bir dans edeceğim. Dans edeyim ben. Arkadaşlar inşallah kim olur? Ya ilk baştaki şey. Şimdi ben e, var olan kimle ne oluyorsunuz biliyor musun? Var bir şey böyle elinizde silah şey olmak. Nerede? Ben sizi korurum. Bakın elimde silah var. Bana ne tahmin ediyorsunuz? <gasps> Sıkmam değil kız. <gasps> Sıktım. Sıktım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar canımı sıktım silah. Bir yapıştı. Ve bir, bir yapıştı kız. Ha, ne? Ölmemiş. Hayır. Ben buldum ona. Nasıl ya? Abi? Nasıl yani? Sıktım ama. Ya abi direkt değil kıra denmiş.
Abi sen ne? Arkadaşlar bu ikinci karı ee, şey olmuş. Ee, neydi onun adı? Katil olmuş. Sen nasıl katil olabiliyorsun kardeşim ya? Yemin ederim katil oluyor yani. Bu da abi. Anlamadım ama çimende geziyorum. Baksanıza çimenin içinde geziyorum. Oo, bir, aa böcek ısırdı. Aa böcek helal böcek. Aa ısıttılar. E ne oldu? Ne oldu kız? Ne oldu? Isıttı sana. Isıttı biri ısıttı. Oo canım orası bak. Canım orası. Arkadaşlar ısıttı ona. Isıttı lan. <laughs> Sıttılar ya. Oh canıma değsin. Oh iyi oldu ona. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canavar böyle öldürür ama ben nasıl öldüremedim? Onu bana söylesenize. Oo kıza bak lan. Hayalet gibi abi. Tırstım şu kızdan ha. Hayalet gibi duruyor. Ben bundan korktum resmen ha. Bunun yüzü var, bunun yüzü yok. Çok korktum lan. O güzel yüz yapıyor. Ya abi bir katil olsam da çok güzel bir şey olsa. Bu da arkadaşlar bir de şey de var. Ee, katil baba. Ne? Ay katil buymuş. Sen kimsin? Eee, kaçın! Kaçın oğlum, kaç kaç! Kaç abi. Allah katil burada. Katil kız bu. Kız bu. Katil bu kız. Kaç lan oğlum, kaç kaç. Portal nerede? Oğlum şuna değil. Ya niye buraya da kırıyorsun? Buraya da kırma. Allah'ım bildim. Oh, bildik. Abi yemin ederim ölüyordum. Dur şuna şuraya girsek. Oo bu ne? Bu ne abi? Bakın. Ya ben bunu bilmem. Ben bunu diyeceğim. Abi bu da olabilir. Onu, aa yakalayan o çocuk, o yakalayan çocuk. Onu yakalayan. Aa bu kızın şeyi çok güzelmiş.
Şöyle. Aa, biri düşmüş. Hem de düşmüş öyle. Anlamadım ama. Aa, koptu. Şöyle. Abi nereye geldik biz? Oha. Oo, paralar. Para ziyafeti. Para ziyafeti var. Aha. Bir şey oldu. Aa. Paralar vardı yine. <clears throat> Aa, ben bu uçağı seviyorum bak. Bu yapılıyor. Kardeş nasıl yaptın? Bize de öğretsene, biz de yapacağız. Bizim orducular uçağı çok istiyor. Dur şimdi. Hadi gidelim. Aa, bu ne ya? Ay kafam sıkıştı. Sıkıştı öyle. Aa, ne oldu? Canavar mı sıktılar? Abi hadi bakalım. Hadi hadi abi hadi abi hadi abi. De, de, gidelim gidelim gidelim. Şöyle portalı gidelim. Portalı değil. Desene. Değil. Aa, finish. Finish mi? Yok herhalde. Finish değil. Aa, biliyor. Ha. Aa, ne oldu belli değil. Ha bak bu kız onu e, yenmeye çalışmış ama yenememiş. Şimdi arkadaşlar sıra kim yok. Artık bende. Hiç ben olmamışım. Ama sonra herhalde. Arkadaşlar şimdi herhalde ben olacağım herhalde. İnşallah ben olurum. Ben ne neden dans ediyorum? Öyle olursam öyle şeyle öyle şey olabilirim. Şimdi ben olabilirim ha. Herhalde. Kızlardan sonra hep bana geliyor öyle. Şöyle. Hadi abi, hadi abi. Şimdi K var. Bak bu K arkadaşlar. K sonra K, K bak. Bakın K. Hayır hayır. Oy. Abi bir kere ben hiç olamadım ya. Ama ne oluyor bana böyle bir şeyler oldu böyle. Bakın kim canavar baksanıza. Abi dur. Korkuyorum öyle.
Abi bu katil olabilir mi? Beni tabir ediyor ya. <gasps> Sen mi? Nasıl? Nasıl? Aa, kaçın! Kaçın! Arkadaşlar katil. Bir tane kız ta katil var. O benim peşimde. Hayır beni yok. Yok ben. Abi beni anlamadın herhalde. Yok yok. Gitmiş. Neyse ben buraya geleyim. Oh, abi. O dedi kızmış. Aa ne haber? Burada ziyafet mi var? Oo. Buraya almışsınız. Hadi abi dışarı çıkalım oğlum çıkalım oğlum, ben kafam sıkıştı. Hop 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 hop. Abi bu kız böyle bekliyor ya. Bu yenecek şimdi. Yenecek. <clears throat> Oğlum nereye gideceğiz? Bir yer yok ki. Bu ne abi? Arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın zaten. Demeyi unutmuşum. Abone olun arkadaşlar. Abone olun gerçekten. Abone olun yani. Like istiyoruz. Abi palalar hep üzerimde palalar var ya. Anlamadım arkadaşlar. Niye böyle palalar var? Aa, uçak var. Aa, burada da bir şeyler var. Ne bileyim burada tanışıyorlar. Aa, kel adam var. Dilerim dil. Abi. Dil şuraya dil. Dil. Dil şuraya. Gelsene şuraya. Abi bu bu arkadaşlar katil ama niye buraya öyle gelmedi? Sen nereye gidiyorsun kanki? Çok acı. Beni de öldürdü. Abi korktum ya, ondan yaptım öyle bağladık. Beni niye öldürdün sen? Abi ya. Bu o kız. Ben arkadaşlar kızı tabir ediyorum. Arkadaşlar bir şey oldu ya kulakta. Dur bir bozuldu herhalde. Dur bakayım. Hatta tanışıyor. Bir şey oldu anlamadım ama. Ama ne yapıyor anlamadım. Neyse arkadaşlar bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirciler. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirciler.